Evet abi, çok güzel. Mutluyuz. Çok özledik abi ya.
Mutluyuz abi.
Falez uçuş yolları. Efendim abi?
Mutluyuz.
Abi kaya ne kadar yüksek olursa olsun ya, atlaması zevk güzel.
En az yetmiş seksen gündür çocuklarla evde şey kaldık, kapalı kaldık. Bir yere çıkamıyoruz. Çocuklar evden ders görüyor internetten. Bugün dedik çocukları bir getirelim. Hem evet, bugün izin, çocukların izni var.
İzin var herhalde bugün.
Bir, bir iki saat, üç saat getirelim dedik çocukları. Ee, artık çok e, kendilerini iyi hissetmediklerini söylediler. Çünkü psikolojik psikolojikmen çocuklar e, şey oldular, yıkıldılar zaten.
Denizi mi istediler?
Ders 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 ders, evde otur otur, internet internet. Onun için bir iki saat böyle bir hava alsın dedik. Değişik.
Denizi mi istediler ısrarla yazda gelince?
Evet, deniz, aynen denize gidelim baba illa dediler. Biz de getirdik iki saatliğine.
Maskeleri.
Evde çok sıkıldım açıkçası. Anca video çektim, başka bir şey yapmadım. E, ailemden şunu istedim, denize gitmek istedim. Ne de olsa havalar sıcak, ben de girmek istedim.
Bugün daha iznim var değil mi? İzniniz var.
Evet, daha iznimiz var. Onun için çok mutluyum ben. Evet, bu yıl ilk kez yüzeceğim, sezonumu açacağım. Onun için çok mutluyum.
Yapın takın maskesi. Evet gençler, girmediğiniz sürece maskeleri takıyorsunuz. Sosyal mesafenizi koruyorsunuz. Gittik arkadaşlar denize. Takın lütfen maskelerinizi. Maskeleri tak. Maskesiz olmaz arkadaşlar. Bakın içeride bir. Sosyal mesafeyi hiç korumuyoruz. Sizler için sağlık, emniyet, sahil güvenlik, zabıta, herkes sizler için varız arkadaşlar, lütfen. Dalga yaşamayın, sokuyorsunuz. Ya.
Sağ olun.
Herkes herhalde maske taktı değil mi bir anda?
Kesinlikle. Şu anda onlar geldikten sonra herkes maske taktı. Bak bile ben bile peçeteden hemen bir güzelce sırf laf yememek için evde unutmuşum, öyle oldu. Oğlumla beraber geldim.
Bence şimdi bu, bu zamanlarda çok önemli değil de sonra insanlar çok sıcaklayacak ve bence sallamayacaklar bunu yani.
Hı hı.
Yani bir de zor bir şey. Bir de bence yüzde elli doluluk ortadan kaldırılıp hani otobüslerde insanlar iç içe olduktan sonra açık havada maske takılması bence çok abesle iştigal.
Şu an taktığınız siz zor mu? Nasıl peki?
Ya çok zor değil benim için ama yani bence insanlar zaten uymayacaklar kurala. Herkes kafasını çevirdikten sonra çıkarıyorlar maskeyi.
İşte şu an maskeyle güneşlenmek nasıl?
Evet yani zor. Çünkü güneşlenmiyorum o yüzden.